Atatürk Meslek Lisesi Fotoğrafçılık Kulübü'nün düzenlemiş olduğu Kültürümüz ve İnsanımız sergisi İsmet Vehit Güney Sergi Salonu'nda açıldı. Serginin açılış etkinliğine Cumhuriyet Meclisi Başkanı Sibel Siber ve Milli Eğitim ve Kültür Bakanı Özdemir Berova da katıldı. Cumhuriyet Meclisi Başkanı Sibel Siber etkinlikte kısa bir konuşma gerçekleştirdi.
Kültürüne sahip çıkan toplumlar geleceğe güvenle bakar. Ve bu kültürü çocuklarımıza öğretmek boynumuzun borcudur. Her bir birey olarak. Bu çocuklarımızın özgüvenini artırır, aidiyet duygusunu güçlendirir. O yüzden bu sergi çok yönlü, çok anlamlıdır.
Konuşmaların ardından açılış gerçekleşti. Toplam altmış bir öğrencinin katkı koyup yüz on beş fotoğrafın sergilendiği sergi, kültürümüz ve insanımız temasıyla gerçekleşti.